Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığım andan bu ana kadar gururla taşıdım. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığım gibi öperek size teslim ediyorum.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarını almış bu şanlı bayrağı, ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyorum. Bu andan itibaren teslim edeceğim ana kadar gururla taşıyacağıma, bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğime ve benden sonra kardeşime devredeceğime söz veriyorum.
7 bölgede 81 ilde bayrak devir teslimi en nihayetinde Kütahya'mızda ve inşallah son noktası olan 18 Mart Şehitler Günü sebebiyle Çanakkale'ye Okay tarafından teslim edilecek. İnşallah bu bayrak sende emanet olarak kazasız belasız Çanakkale'ye teslimini gerçekleştirirsin. Hem siz gençler hem de biz devletimizin sorumlu idarecileri bu bayrağın bize vermiş olduğu yükümlülük ve sorumluluğu asla vazgeçmeyeceğiz. Şehitlerimize mahcup olmamak için elimizden gelen her şeyi gece gündüz demeden yapacağız. Sizler de bu ülkenin yarınları olacak şekilde bu bayrağın sizlere yüklemiş olduğu sorumluluktan asla vazgeçmeyeceğinizden eminim. Ben şimdiden sana kolay gelsin diyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum Okay. Sağ olun. Sana da çok teşekkürler.